Fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Gerçekten fasulyenin faydalarına geldik. Şunu da izleyip artık Dying Light'a geçebiliriz. Sa- bizim takımın Doğu Squad kaldığı maç bu. Bugün yükledi bir Sylas kendi kanalına, izlemedim ben. Ben sadece bir yerini izledim. Çok komik bir olay var. Aa, direkt Doğu kaldığı yerden mi başlatmışlar videoyu?
Buggy de geliyor.
Bizim takıma sor, bu videoyu izledi mi? Kimse izlememiş. Nasıl bunlar takımla alakalı var bilmiyorum. Bunlar da haberin var mı böyle bir videodan?
Evet kardeşim.
Tamam.
İzle şimdi bak.
Galiba baba küfür ediyor burada.
Biliyorum abi, ben biliyorum.
Sanmıyorum, oradan oraya göremez.
Thompson'ı yok, canım sıkıldı.
Geri gitti. Next büyük ihtimalle.
Infolar iyi biliyorlar ama Next'e büyük ihtimalle diyor direkt. Root küfür ediyor ha. Tükürtü koyuyorlar.
Beşiktaş olabilir, o Beşiktaş olabilir. Ya da Bitcoin.
Team bir, Team üç, ikisi de üç kişi. Ka e, Team üç, iki kişi.
Bu evde.
Watch out.
Camın önünde.
Karla bakıyorum pik.
<laughs> Bayağı işte bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Giderim.
Lan taksana artık.
A few moments later.
Şöyle bir şey yapacağım bak şimdi.
Yok ya.
Güzel. Ses vermiş. Oo, mantığa bak anasını satayım.
Aha.
E K G üç kişi.
Aa, vuruyorlar bir de.
Ha. Baitliyor ya işte. Arkaya sıkıyor ki şey yapsın diye.
Baksın oradan.
Hı hı.
Bunlar beni burada. Baba ben şu an Fener ve Beşiktaş'ı bekliyorum ya. Sakat attı alana ha Beşiktaş'a.
Skopları topladı.
Fener de burada bir yerdedir şu an. Aslında buraya da oynayabilirler. Burada bir yerdedir Fener.
Aha.
Ölelim kanka.
Kapı çalıyor lan.
Saçmalama oğlum. Sana bir şey değil mi? İki kişi
Şuradan geliyor değil mi abi?
Bir dakika bir dakika ben bir şey söyleyeceğim. Orada şey mi oluyor? Baba ölelim kanka mı diyor, kapı çalıyor yemek geldi diye. Bana böyle geliyor. Bak bak.
Aynen aynen.
Ne?
Ölelim kanka.
Ölelim kanka diyor adam durdu bak.
Sana bir şey değil mi? İki kişi win alırsak iki bin lira kişi başı.
Kanka
Bir dakika bir dakika. Bak Sylas ne diyor?
Saçmalama oğlum. Sana bir şey değil mi? İki kişi win alırsak iki bin lira kişer başı. Kişi başı.
iki bin lira.
Kanka bu hafta içi
Olsun. Barış abi ben dedim ki abi win aldık.
Adam adam money talk demiş ya.
Dur dur dur.
Alana bak.
Barış abi dedi.
Barış abi ben dedim ki abi win aldık. Tek maç. Abo alana bak. İyice bakma zamanı.
Ters attı.
Eee ne dedi? Win aldık deyince.
Hepinize beş bin lira yollayacağım şimdi teker teker dedim.
Siktir git.
Takımı motive etme şeklim abi.
Çok iyi. Çok, çok iyi. Çok iyi. Bak bak kasapetlerini koyuncan derinliği yazdım Sylas'ı, tamam mı? Onu söyledim bak bak açık açık onu, onu tam o cümleyi yazdım. Bana bir aldığını söyledi, bir şey söyledi, ben de onun üzerine yazmıştım. <laughs> Dur dur elmişler.
Eyvallah abi dedim.
Eyvallah abi dedim.
Abi beş bin lira yolluyorsan maaş niye bu kadar az dedim. Kes.
<laughs> Bu sahne çok iyi. Bu sahne çok iyi. Bu sahne bayılıyorum bu çocuklara ya. Yemin ediyorum.
Abi beş bin lira yolluyorsan maaş niye bu kadar az dedim. Kes. Ben
Beni sorgulama p dedi değil mi?
Bir dakika, Dox ne diyor?
Sen de sustun değil mi?
Ben
Beni sorgulama p dedi değil mi?
Evet.
Alan nasıl attı lan? İçindeyiz ama.
Abi buggy.
Ben, ben
Onlar oynar bu arada.
Sus sus sus.
Turnuva maçındaki muhabbete bak cidden ya.
O da geçti abi, bak bak bak.
Ay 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 Sasuke, Sasuke Bodon şu an.
Babanın çok güzel açısı var.
Sana gelecek o kafa.
Şu bombayı çok iyi akıl etmiş ya. Baksana oğlum.
Çok güzel.
<laughs> Şerefsiz.
Abi ya video kaydı alıyorum bir kere de bağırmayın bir video dokuzuncu amına koyayım da. Şekil yapıyoruz ya.
Salak Sylas'ın gülüşü bu.
Koyayım da. Şekil yapıyoruz şurada ya.
Nasıl bir gülüş?
Sylas böyle gülüyor.
Hemen Erdem'e yaz gel.
Hemen Erdem'e yaz hemen hemen. Ama bomba canlarını bayağı azaltmış bu arada. Değil mi?
Bir şey değil mi abi buggy?
Bak. Aynen bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Daha burada bitmedi troll, bekle.
Buggy'm var oğlum.
Oğlum Sana buggy getirdi lan.
Bug'im var oğlum diyor bak.
Buggy verdi lan.
WhatsApp'tan yazdın mı?
Dur yazıyorum dur. Buggy dur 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 yazıyorum.
<laughs> Geri zekalı bu çocuk var ya.
Oğlum bu ne ciddiyet ya.
Baba dikkat et ha.
Amına koyayım böyle takım mı olur Allah aşkına ya. Ya abi işte her şey bak ba- baştaki neyse gerisi de öyledir. Bak ben de böyleyim. Troll arası. Çocuklar çok iyi.
Tepeye Berk'in de arkasına.
Geldim dayı geldim.
Kurban Allah tepeyi terk eden okçular.
Bagajı sağ ol Erdem.
Aynen aynen aynen. Golü fark etti mi? Tepeyi terk eden okçular.
Tepeyi terk eden okçular.
<laughs> Çok iyi abi.
Herkes kafayı yemiş abi ya.
Baba dikkat et ha tepeye. Berk'in de arkasına.
Geldim dayı geldim. Bagajı sağ ol Erdem geldim. <laughs> Gülüyor amına.
Erdem'in çok
Adam mobil veri açık mı o turnuvaya katılıyor? <laughs> Anasını satayım.
kafayı yemişler.
Ha Beşiktaş.
Düşünsene annesi görüntülü arıyor.
Flash G G.
Allah.
Ulan ya.
Respect öldü.
Hardcore. Harbi hardcore yani.
Oğlum yalnız şu alanda kırk bir kişi var ya.
<laughs> Sal salağa baksana Nox'un dediğine. Ya bu Nox. Vaa bak gene canımı sıktı bu Nox. Gerçekten bu çocukta çok değişik sıkıntılar var ha. Nox var ya psikopat bir çocuk. Bak bak.
Respect öldü.
Hardcore. Harbi hardcore yani.
<laughs> Muhabbeti hardcore harbi hardcore yani ha.
Ha Beşiktaş.
üç dördü baydı. Ölmedi ölmedi.
Yapma oğlum, ölmesinler ya. Yazık amına.
Oy eski takımına güzel güzel jest yapıyor. Bak bak bak.
Ay.
Bak be. Aman ah veririm Sylas'ı. <laughs> İmkansız. Sylas'la bütün her şeyin temellerini kuruyoruz arkadaşlar. Ya bak.
Sylas eski takım arkadaşlarını sakin bir şekilde uyarıyor.
Aynen Sylas eski takıma karşı sakin bir şekilde oynuyor. Ya Sylas gerçekten bak bu ligde b- bütün takımdaki çocuklarla aram aşırı derecede iyi ama Sylas'ın lolcu olması ve bizim çoktan belli izleyicimizin olması, bir de e, girerkenki olan o muhabbetler falan, yani çok muhabbet ettik biz Sylas'la ya. Yani Sylas'la yakın olduğumuz çok fazla nokta var aslında ortak nokta. Bir de Emir'le çok çok araları iyi. Emir'le aşırı derecede araları iyi ya. Sylas takıma gelirken Emir var mı diye soruyordu yani düşün. Galen Forin varsa tamam ben de varım abi falan diyordu yani, anladın mı? Adam daha neler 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 yapıyordu ya. Ama aga be.
Ölmedi ölmedi.
Yapma oğlum, ölmesinler ya. Yazık amına. Türkiye tecrübe kattılar ama.
Vuruyor.
<laughs> Dalga mı geçti anlamadım. Bak ben şimdi <laughs> bak bütün laflarımı geri alıyorum. Türkiye tecrübe mi kazandırıyor dedi.
Yazık amına.
Ama iyi niyetli söylemiştir.
Türkiye tecrübe kattılar ama.
Vuruyor. Ya baba puan için bizim işimize gelecek.
Bak orada doksan saat.
Alanı alanı at.
Allah!
<laughs>
E işte kimse yok büyük ihtimalle.
Geri, geri zekalı oğlum bu çocuk var ya.
Ben bu arada
Aa, arka var.
Compound vardır kanka.
<laughs> Ay.
Compound vardır bu arada.
bak lazeri, lazeri kullansam ben bayardım onu. Bir açtım dört yüz.
Aha.
Yemezler aslanım.
Oynayacak, buraya oynayacak.
Oynasın.
Aynı şekilde durabilirsiniz bu arada.
Sıkıntılı sıkıntılı.
Beni biliyor kanka, baba seni bilmiyor. Sen bunlar bana oynar büyük ihtimalle. Bu sefer sıra sende. Bomba bomba at, kafalarını karıştırsan yeter.
Ha, Beşiktaş öldü büyük ihtimalle.
Sol öldü.
Sen gönlünden at.
Aynen, bunlar bu yerden şuraya koşacak. Ben de bine kalalım.
Buralı da girerler ki bunlar kanka. Bize oynamazlar bence.
Aa evet.
Evin camları görüyor kanka.
Bence ben oynayacaklarını oynayacaklarını düşünmüyorum. K G'ye oynayabilirler ama K G oynayacak takım vardır. Bak var. Hatta anakladı. Sislediler bunlar.
Sus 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 sus. Ha, farklı takım şu an. K G değil o.
O nefesini veren kim lan?
Buraya bomba deniyor.
Ha, videodan mı?
Buraya sisledi kanka, buraya geliyorlar.
Evin içinde. Evet.
Watch out!
Oy. Oy. Bu bomba onları sıkıntıya sokar ha.
Arka tepe geldi.
Ay ince atıyor abi bu bombayı bu arada.
Evet, evet. Göz ayarı var ya, o çok iyi.
Abi yine
Gözden mi atıyorlar mobildeyken? Aynen. Gözden atıyorlar. O bombaya ölürler. Aa adam.
Baba nereden adam vurdu?
Bağla bir yerden vuruyor ama.
Hmm, Galatasaray'ın son oyuncusu.
Kanka bana bomba lazım.
Dört tane var bende. Şu öndekinde var bak. Öndeki loot'a git. Şurada bir loot var. Şurada bomba var.
İçeri bomba atmadı mı lan?
Yo yo. Smoke atıyor ki oradaki loot'u alsın diye. Ha oraya mı bomba atmadı mı dedin?
Flames bitti. Galatasaray bir kaldı. Altımızda Galatasaray tek.
Şu üstümüzdeki kayada var bir eleman. Yattı oraya bir yere, göremiyorum.
İyi deniyor. Kar doksan sekiz biraz trollemiş ama. Hadi be. Fena orada ıskalamış.
O yukarıdaki.
Şurada bir yerde.
Oğlum ne yapıyor? Ben, benim aklım karıştı lan.
Selamünaleyküm. Davranıyor. dokuz kişi kaldı abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abi?
Bitiyor, gireceğiz şimdi Dying Light'a.
Solu.
Sylas maçı izliyoruz.
Abi niye göremiyorum?
Ha.
altı kişi var ona göre. Bova yatta.
Çok iyi deniyor ya.
Aşağıya oynayabilirsiniz he bak.
Team Flames bitti, G S tek.
Vallahi var ya adamı öyle yaptı, böyle yaptı, çıkarttı lan oradan.
Yukarıdan baydı. G S hangisinde baba?
Kanka sisliyorum aşağıyı.
Ben de sis atıyorum. G S
Evet sisle.
iki iki ikiler mi?
Ivy'nin görmemesi
Galiba ya da üç iki bir.
Smoke yolu da yakın.
Abi smoke yolu eh.
İnatla üstü al almak istiyor, mantıklı.
İki takım bir.
Arkadan yoksa sprey kalkacak.
Bir takım iki.
Önümdeki ev var, kulübe.
O mu?
Watch out!
Tamam, bu kol tek.
Evet, ne
Soktun hocamdan.
Sokamadım herhalde kanka, pek beceremem.
Alana gitti.
Alana gitti birisi.
Kilini çekmek istiyor galiba.
Üç ayakta şu anda. Herkes tek, ona göre oynayın.
Oynadım.
Gel kulübeye.
Nice oğlum.
Aa, yandı.
Nice, öldü kulübe.
Tamam.
Aha.
Abi alana gitti. Ee, şu an
Çok iyi, çok iyi.
Molo çok iyiymiş lan Molly.
Dur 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 dur. Hayır, o anaklanan öldü şu an.
İyi tahmin etti.
Attı, gel. Bomba attı gel.
I V bir W bir.
Lovazin o maç yirmi yedi kit mi bastı? Onu duydum.
geçti.
Spikerler söylüyordu. Lovazin iyi oyuncu ya. yirmi yedi kit var taktiği. Gayet iyi puan aldırdı diye biliyorum Lovazin o taktikle ama.
Puanı at kanka.
Kaçıncı oldular abi?
Ne oldu lan? beş yüz demesin ben. Bin mi?
Kaçıncı oldular?
Oha bu ne oğlum?
Bir milyon X'te.
sekiz dokuz kill win değil mi?
Hayır altı on.
Nice oğlum. Bu arada biri Discord'dan düşüp duruyor
kişi yok mu? Dedim harbiden aldım. O Next Rüya'ya olan oyun var ya, çok
bayağı iyi. Bayağı iyi.
on kill.
on kill mi? Ya yedim sizi.
Neyse Instagram'a post çıktı.
<laughs> Salak ya. <laughs> Güzel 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 güzel. Ben buraya bir tane yorum attım da gözükmüyor ya, telefondan gözüküyor.
Ha, emoji mi attın?
Maaşlar neden az abiymiş? Ya oğlum şerisi iyi motive ediyormuş ha takımı. Var ya şaka maka. İyi motive ediyormuş takımı.